İkinci termostat olarak kendime bu ürün General Life HT250 SET kablosuz bir termostat aldım. Şimdi ben bunu var olan duvardaki kablolu termostatıma ek olarak takacağım. Ve de iki tane termostatım olacak aslında. Diğer duvardaki termostatı bazen devre dışı bırakabiliyorum zaten. Yani bu da aynı şekilde. Ne olacak bu durumda? İki termostat birden sıcaklığı kontrol edecek. Hangisinin yani sıcaklık ayarı devreye girerse kombiyi çalıştıracak. Şimdi bu kablosuz olduğu için bunun bir avantajı mesela geceleri normal termostatı duvardaki yani oturma odasındaki normal termostatı tamamen devre dışı bırakıp bunu yatak odasına alıp radyatörleri peteklerini salondaki, çalışma odasındaki, diğer mutfaktaki radyatör peteklerini kapatıp sadece yatak odasındaki petekleri çalıştıraraktan enerji tasarrufunda da bulunmayı düşünüyorum. Şimdi burada bu kutudan çıkanlar ve de bu termostatı takmak için neler gerekli onları görüyorsunuz. Şimdi bu kutunun içinden şurada bakın bir şey vardı. Şurayı ben kestim. Ve de bu kutunun içinden bu malzemeler çıktı arkadaşlar. Burada bir adet kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzu fena değil ama yetersiz bence. Özellikle şurada şema iyi anlatılmamış. Bakın görünüyor, şema çok basit. Ve de şu aletin kablolamasının nasıl yapılacağı, özellikle şunlar hakkında hiçbir bilgi yok. Şimdi nasıl yapılıyor bu? Şunu atıyorum kenara. Kutunun içinden çıkanlar, öncelikle bir termostatı bir tanıtayım size. Bir adet güç kablosu. Bu güç kablosu buna modem dönüyor. Bu modem dışarıda kombiye bağlanan ürün. Tamam mı? Bunu buraya takıyorsunuz ve de bunu bir yerden sonuçta 220 volt elektrik sağlayacaksınız. Tamam mı? Onun dışında şurada bakın üçler var. 3 tane var burada ancak 2 tanesi sadece kullanılıyor. Aç kapa şeklinde çalışıyor. Herhangi bir alev yani termostatın alevini kıs aç şeklinde bir şey yok. Aç kapa var sadece. Kombi yani ya tam gazda çalışıyor ya da duruyor. Üzerinde iki tane de düğme var. Bir tanesi manuel mod. Kimse kullanacağını zannetmiyorum. Diğeri de normal termostatlı mod. Bir de şöyle bir ayak geldi. Şu da içerideki şu kablosuz ünite. Tabi takamıyorsunuz. Şunun arkasında bir parça var. Bunu çıkarıp atacaksınız. Bu duvar ünitesi. Duvara takmak için. Ben içine pilleri şimdiden taktım. İki tane pil geliyor içinde. Onları takıyorsunuz. Standart piller. Sonuçta bu böyle duruyor. Bunu bir yere başka bir odaya götüreceğiniz zaman hop ne oldu? Bu beraber gelmiyor.
Biraz kötü bir tasarım orada ya da daha iyileştirebilirler. Yani sonuçta şunun şöyle çıt diye oturması lazım ve de beraber gelebilmeleri lazım. Açıkçası ben bunları yapıştıracağım. Bu böyle biraz saçma yani. Kullanışsız. Yani iki elimle birden alıp da mı götüreceğim? Bu tek başına durmuyor zaten. Tamam, bu biraz buradan puan kırdık bu ürüne. Birazcık daha iyi tasarlanabilirdi. Çok basit ama çok fark ediyor bence. Şimdi bunu takmak için neye ihtiyacınız var? Pek fazla bir şeye ihtiyacımız yok. Elektrik bandı. Ben şunlardan da kullanıyorum. Genelde kablolamayı yaparken çok fazla böyle kabloları sıyırıp bantlamayı sevmiyorum. Ondan sonra bir miktar kablo. Bu kabloyu ne için kullanacaksınız? Bu kabloyu ben şimdi bahsettiğim gibi şu an bende zaten bir kablolu termostat var. Ben şunu o kablolu var olan kabloya paralel olarak bağlayacağım arkadaşlar. Tamam mı? Böylece ikisi birden devrede olacak. Bunlar buraya giriyor. Ondan sonra diğer ucunda o kabloyu kesip de şey yapacağım. Yani var olan kabloya ekleyeceğim. Tamam mı? Kombiyi hiçbir zaman kombiyi açmıyoruz. Eğer var olan bir tesisatınız varsa kombiyi açmıyoruz. Tabii ki bir tane bıçak. Ondan sonra bu tornavida da açıkçası şunları açmak için vesaire. Şimdi bu aleti şimdi açtığımız zaman bir tane de termometre ihtiyacınız olacak. Şimdi arkadaşlar şurada ben telefonumun sensörü var. Şu uygulamayı koydum. İçerinin sıcaklığı şu an 18 derece. Ancak şu alet 23 derece gösteriyor. Bunun ayarlanması gerekiyor, kalibrasyonu. Nasıl kalibrasyon? Önce bir kapatıyorsunuz bunu. Parmağınızı basıyorsunuz. Basılı tutun 3 saniye. Şimdi çıktı. Aradaki fark hatırlıyorsunuz, bu 23 gösteriyordu. Aslında 18 içerisi, tamam mı? Bunu 5 derece düşüreceksiniz arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle 5 derece düşürüyorsunuz. Ve de kalibrasyonu tamamlandı. Şimdi artık açtığımızda bu da 18 derece gösteriyor. Bu konuda bir şey daha yapacağım. Şimdi bu telefonla evdeki diğer kablolu termostatınızın aynı dereceyi göstermiyor da olabilir. Eğer var olan hali hazırda bir tane termostatınız varsa telefonla ayar yapmak yerine şu yeni termostatı eski termostatınızla aynı ayara getirmek daha mantıklı. Tamam mı? Böylece ikisini de mesela 17 derece şey yaptığınızda bu da 17, öbürü de 17 daha uyumlu çalışacaklar. Tamam mı? Ya da aynı dili kullanacaklar sonuçta. Ancak eğer halihazırda bir termostatınız yoksa telefondaki bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Şimdi bunu kaldırıyorum.
Şimdi şu duvardaki benim var olan kablolu termostatım. Bildiğiniz çok basit, klasik bir termostat. Bir açma kapama düğmesi var. Bunu devreye sokuyorsunuz ya da devreden çıkartıyorsunuz ve de bir termostat düğmesi. Şimdi bunların idealde ikisinde aynı sıcaklığı gösteriyor olması lazım. Bunun kalibrasyonunu nasıl yapacağız? Şimdi bakın bunlarda biliyorsunuz bir tık tık var. Tamam mı? Sıcaklığı artırıyorum yavaş yavaş. 17 derecede tık yaptı. Tamam mı? Demek ki bu termostata göre içerinin sıcaklığı şu an 17. Ancak biliyorsunuz ben bunu telefonumla kalibre ettim. Bu 18.6 gösteriyor. Arada bir buçuk derece fark var. Bunu ben 1,5 derece daha şey yapacağım. Düşüreceğim şeyini. Yeniden kalibrasyonu yapacağım. Ve eksi 5'ten eksi 6,5'a getireceğim ki ikisi de aynı şeyi göstersinler. Aynı sıcaklığı göstersinler. Tamam mı? Şimdi bunu açtım. Şu dışarıdaki şeyi gösteriyor arkadaşlar. Kaç derecede çalışacağını gösteriyor. Şu alttaki de oda sıcaklığını gösteriyor. Şimdi oda sıcaklığını bu General 17 derece olduğunu iddia ediyor. Şimdi bakalım 17 derecede tık yapacak mı? Üstteki eski. Süper. Tamam mı? Şu an ikisi de aynı sıcaklığa kalibre oldu. Bunları biz paralel bağlayacağımız için önemli. Sonuçta yani birbirinize evde şey dediğiniz zaman, ya 17 dereceye ayarlayalım dediğiniz zaman ikisi de 17 dereceyi, ikisi de aynı dili konuşuyor şu an, tamam mı? Aynı dereceyi gösteriyor. Bu önemli arkadaşlar. Eğer diyelim ki akşamları şimdi uygulama nasıl olacak? Bunların ikisi de kombi çalıştırabilecek. Tamam mı? Sonuçta hangisi o dereceye ulaşırsa kombi çalıştıracak. Bu nasıl oluyor? Mesela ben varsayalım. Şunu 13,5 dereceye getirdim. Şunu da 15 dereceye getirdim. Tamam mı? Eğer sıcaklık 15 dereceye düşerse sonuçta bu devreyi kapatıyor ve de kombiye diyor ki çalış. Eğer tam tersi, mesela şu atıyorum 10 derecede, bu da 15 derecede. Sonuçta 15 derece, sıcaklık 15 dereceye düştüğü an bu diyecek ki kombiye tamam şimdi çalış. Tamam mı? Ya da ne olabilir? Şunu 15 derece ya da şunu kapatabilirsiniz. Bunu kapattığınız zaman bu artık devreden tamamen çıkıyor ve de kablosuz termostatınız sıcaklığı kontrol ediyor. Yani çok basitçesine akşam yatarken Şu yeni kablosuz termostatı alıp da yatak odanıza götürür ve de buradan sıcaklığı ayarlarsınız. Akşamları biraz serin uyumakta fayda var. Mesela dersiniz ki 14 derece. Sonuçta sıcaklık şu an 16.8. Sabah saat 2'de sıcaklık ya da 3'te neyse 14 dereceye düştü. Bu termostat hiçbir şey yapmıyor çünkü kapalı. Bu kablosuz termostat kombiye diyecek ki tamam, hava soğudu, 14 derece oldu, çalış şimdi. Tamam. Tabii ki teoride ne var? Oturma odasındaki, koridordaki, mutfaktaki vesaire radyatör panellerini akşam yatarken kapattığınızı varsayın. Tamam mı? Böylece bir ısı tasarrufu da yapabilirsiniz ki bu devirde açıkçası akşamları gaz kullanımı daha fazla olacaktır. Malum sabah saat 4'te, 5'te, 3'te günün en soğuk saatleri. Sabah saat 7, 8 sabah ayazı. Yani böyle bir olay. Şimdi şuraya kombiyi bağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Kombinin termostat kontrolü vardır. Şu uçlardan ortadakini boş bırakıyorsunuz. Sadece sol ve de sağ kullanılıyor. Ben bu iş için şöyle bir kablo vardı. Bu kablonun öyle çok çok kalın olmasına gerek yok. Herhangi bir elektrik kablosu olabilir. Kabloyu şuraya sokuyorsunuz. Şu çiviyi, ben şurada bir çivi kullandım. İnce tornavida varsa onu da kullanabilirsiniz. Şu çiviyi bastırdığım zaman açılıyor burası. Evet. Bunu da bu şekilde şöyle bir çivi yardımıyla buradan bastıraraktan şu kontağı açtık. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakın görünüyor. Bunu da bu şekilde yapacağız. Daha sonra bunu var olan kombi kablosuna bağlayacağız. Şu anki kombinin bir halini göstereyim. Hangi marka olduğu çok önemli değil arkadaşlar. Bütün kombiler aynı çalışıyor bu konuda. Şimdi bunu içine açmayacağım ben çünkü hali hazırda bu zaten bir kablolu bağlantısı var. Ancak kablolu bağlantınız şu an yoksa, yani hiç termostatınız yoksa tabii ki kombinizi açıp da şu, bakın şurada bir küçük bir kablo var. Ondan sonra o kombinin içindeki termostat şeyine, kontrolüne bağlanıyor. Artık internette başka videolara bakacaksınız onun için. Tamam mı? Sonuçta şu benim hali hazırda var olan ve de o evin içinde duvardaki termostata giden kablo. Termostat kablosu. Ondan sonra şu elektrik bağlantısı. Ona bir şey yapmıyorum. Şuradan bakın yine o bu evin içine gidiyor. Termostat bağlantısı ve de şurada da bizim şeyimiz var. Şalterimiz var. Sigorta var içinde. Tamam mı? Ne yapacağız? Yapacağımız iş aslında çok basit. Şuradan Şuradan elektrik alacağız arkadaşlar. Tamam, elektrikle çalışırken kesinlikle kapatıyorsunuz şeyi. Sigortaya elektrik alacağız. Artısı eksisi fark etmiyor biliyorsunuz. Elektrik alacağız. Şurada benim modemim var. Biliyorsunuz. Şu modemin kablosunu da şuraya bağlıyoruz. Şu şekilde. Tamam mı? Paralel bağlanacak. Sonuçta şu kombiye giden şu iki kabloyu, şu devreyi ya bu kablosuz termostat kapatacak ya da içeride duvardaki termostat kapatacak. Artık hangisinin derecesi düşerse. Tamam mı? Çalışma prensibi çok basit. Şimdi ben kablolamayı yapacağım. Şunu kesmek zorunda kalacağım maalesef. Eski kabloyu, eski termostatı devreden çıkarmıyorum. Gerek yok ona. Arkadaşlar, ana sigorta kapalıyken, ana sigorta, tamam mı? Bu değil. Ana sigorta kapalıyken elektrik bağlantısını da yaptım. Çok basit. Gördüğünüz gibi şu yeşil olan toprak, ancak şurada toprak hattı yok. Tamam mı? Toprak bağlantısı yok. Sonuçta canlı ve de nötr uçları buraya bağladım. Var olan yerlere bağladım. Şimdi kapatacağım şeyi. Şu kombiden gelen termostat kablosuna bağlanıyor. Tamam mı? Bu kablo eskiden vardı. Buraya hiçbir şey yapmadım. Buraya dokunmadım. Sadece o kabloyu kestim. O kablo şuradan giriyor ve de iki kablo çıkıyor. Birisi şu beyaz olan yine duvara gidiyor. Bu da gördüğünüz gibi şu General Life'ın, General Life neyse artık, onun modemine geliyor. Şurada yeşil ışığı görüyorsunuz. Oda içindeki termostatı 15 derece. Yani şu evin hava sıcaklığı 15 derece. Termostat da 7 dereceye ayarlı. Şu an termostat çalışmıyor. Bunu yükselteceğim. Evet. Termostat çalışmaya başladı. Gördüğünüz gibi şu an 40 derece ve de termostat çalışıyor arkadaşlar. Şurada zaten küçük şeyden de görüyorsunuz. Ben bunu azaltacağım şimdi. Ve de termostat kapandı. Tamam, bu bu kadar. Çok basit bir devre aslında. Ve de içerideki duvardaki termostat, mesela bu kapalıyken, mesela varsayalım şu kablosuz termostatı 11 dereceye getirdim. Eğer içerideki duvardaki termostatı yüksek bir dereceye ayarlarsam yine şey çalışacak. Kombi yine devreye girecek.
Emekli mühendisten BENCEler. Uyarsa.